Merhaba, bugünkü dersimizin konusu Ahmet Hamdi Tanpınar. Biz Tanpınar'ı günlerce, haftalarca konuşsak yine de hani bitiremeyiz belki. Ama üniversite sınavını baz alarak anahtar kelimelerle anlatmaya çalışayım. Ahmet Hamdi Tanpınar hem şair, şiirleri var, şiir yazmayı çok sevmiş. Hem de denemesi, araştırma kitapları, öyküleri, romanları olan bir yazar. Ahmet Hamdi Tanpınar şiir yazmayı sevse de asıl başarısını romanlarında göstermiştir. Biz önce şiirlerini ele almaya çalışalım. Dün anlattığımız Cahit Sıtkı Tarancı gibi saf şiir temsilcilerindendir Tanpınar. Cumhuriyet dönemi sonrasındaki saf şiir temsilcilerindendir. E, şiir anlayışına baktığımızda Cumhuriyet dönemi öncesindeki Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı'dan etkilendiğini söyleyebiliriz. Dün Cahit Sıtkı Tarancı için sembolizm akımını söylemiştik. Aynı şekilde Tanpınar'da hem sembolizm akımından hem de izlenimcilikten etkilenmiştir. İzlenimcilik akımı ne demek? Yani şöyle, Tanpınar dış alemdeki kavramları gözüyle gördüğü şekilde yansıtmamış dizelere. Nasıl yansıtmış? İçindeki, iç dünyasındaki e, bilinçaltıyla harmanlayarak onu bize yansıtmış. Olduğu gibi değil, anladığı gibi yansıtmış. Yani izlenimcilik akımı. Niye sembolizm akımı? Çünkü şiirlerinde yoruma açık cümleler var, çağrışıma açık cümleler var. Dolayısıyla sembolizm akımı. Ölçüye gelince hece ölçüsünde usta bir şair, iç kafiye konusunda da aynı zamanda usta. Tanpınar'ın dört tane anahtar kelimesi var. Yani adeta onun hani ikinci soyadı gibi diyebileceğimiz anahtar kelimeler. Bunlar hiç unutulmaması gerekir. Zaman, rüya, bilinçaltı, doğu batı çatışması. Rüyaya baktığımızda Tanpınar için rüyada, şiirde hani fizik ötesi alemin sırlarını arar. Hani Tanpınar'ın şiirinin konuları ne olabilir? Teması ne olabilir? Toplumsal değil, bireysel. Neden? Çünkü saf şiir temsilcisi. Yani ölüm, sevgi, Tanpınar'da fizik ötesi de var ve çeşitli ruh halleri de var. Rüya neredeyse hemen hemen her şiirinde yer almış. Birkaç dizesine bakalım. Sen akşamlar kadar büyülü, sıcak, rüyalarım kadar güzeldin.
Başka? Belki rüyalarındır bu taze açmış güller. Yani bu sadece hani bir iki örnek, yoksa hani sıralamaya kalktığımızda çok fazla dize bulabiliriz. Zaman konusu da hem öykülerinde, romanlarında hem de şiirlerinde yine karşımıza çıkar. Büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman, sessizlik dökülüyor bir yerde yaprak yaprak. Ya da hepinizin hatırlayacağı bir dizi, ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanamaz akışında. Yahya Kemal Beyatlı'nın yanına defnedilmiş Tanpınar vefat ettiği zaman ve mezar taşında da hani bu dize yer al-, varmış, bu dize varmış. Ne, ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Aslında bir mezar taşı için uygun ama ben şu şiirini de uygun gördüm. Paylaşmak istiyorum. Selam olsun bizden güzel dünyaya. Bahçelerde hala güller açar mı? Selam olsun sonsuz güneşe aya, aya, ışıklar gölgeler suda oynar mı? Uzak, çok uzağız şimdi ışıktan, çocuk sesinden, gül ve sarmaşıktan. Dönmeyen gemiler olduk açıktan, adımızı soran, arayan var mı? Bu şekilde. Bir kere Bursa'da Zaman şiirini de vaktiniz olursa mutlaka okumanız gerekir. Bursa'da bir eski cami avlusu, küçük, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşlı ihtiyaçlar diye devam eden. E, birçok şiir var. Bursa'da Zaman, ne içindeyim zamanın ne dışında, selam olsun. Bütün bu şiirleri tek bir kitapta toplanmış. Adı da Bütün Şiirleri. Yani bir şiir kitabı var, bütün şiirleri. Bütün şiirleri de bu, bu kitabın içinde. Şöyle bir toparlarsak Tanpınar'ın şiir anlayışı için saf şiir akımının temsilcisi, izlenimcilik, sembolizm. Dört tane anahtar kelimesi var. Zaman, rüya, bilinçaltı, doğu-batı çatışması. Doğu-batı çatışması biraz sonra romanlarda karşımıza çıkacak. Bunun dışında hece ölçüsünde usta, kafiyeyi güzel kullanmış. Ayrıca iç kafiyeye, yani dizelerin içinde, aynı cümle içinde de kafiyeye önem vermiş. Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı'dan etkilenmiş. Bu arada Cahit Sıtkı Tarancı gibi, Ahmet Haşim gibi Tanpınar da fiziksel özelliklerini beğenmemiş. Bu yüzden o da biraz karamsarmış. Ayrıca annesini de Ahmet Haşim gibi küçük yaşta kaybettiği için o da Ahmet Haşim gibi biraz elemliymiş. Öykülerine gelince ilk öyküsü iki bin on altı üniversite sınavında da sorulmuş Abdullah Efendi'nin Rüyaları, gördüğümüz gibi yine rüya. Diğer bir öyküsü Yaz Yağmurları. Romanlarına bakarsak Mahur Beste ilk romanı iki bin on L Y S'de sorulmuş. Ö S Y M sorduğu soruları sormayı çok sever. Belki fark etmişsinizdir. Ee, bir de şimdi Tanpınar romanlarında hani şöyle deriz biz romanlar için, bireyin iç dünyasını anlatan eserler ve bu on birinci sınıfın konusuydu. on birinci sınıfta görmüş olmamız gerekir. Şiirleri de saf şiir başlığı altında on ikinci sınıfın birinci dönem konusu. Dolayısıyla Tanpınar iki bin yirmide rahatlıkla sorulabilecek bir konu. Neyse biz Mahur Beste dedik ilk romanına. Şimdi burada Doğu-Batı çatışması nasıl? Abdülhamit dönemini anlatmış. Abdülhamit döneminde bir batılılaşma da var. E, Doğu gelenekleri de var. İnsanlar Doğu ve Batı kültürü arasında bocalamış. İşte Tanpınar bu eserinde de Doğu-Batı çatışmasını ele almış. İsmet Molla diye bir karakter var. Çok e, ışıklı, etrafında çok takdir edilen, e, dikkat çeken biriymiş. Ama onun oğlu Behçet Bey, o silik bir tipmiş. Hani buradan ilerleyen bir roman. E, Behçet Efendi Bey'in rüyalarına da yer verilmiş. Diğer bir roman Huzur, o da yine iki bin on L Y S'de karşımıza çıkmış. Huzur, Nuran, Mümtaz ve Suat, bu karakterleri bilmek zorundayız. Mümtaz yine Doğu-Batı kültür arasında bocalayan, sonra çoluk çocuk sahibi Nuran'a aşık olduğu için mahalle baskısı dediğimiz baskıya e, maruz kalmış ve bu baskı yüzünden Nuran'a olan aşkını yeterince yaşayamamış, istediği gibi yaşayamamış e, bir tip. E, ne diyebiliriz huzur için? Var olmaya çalışan ama kaybolan huzursuz insanların romanı da diyebiliriz. Huzur iki bin onda çıkmış. Sahnenin dışındakiler. Burada yine aynı şekilde Doğu-Batı çatışması var. Sahnenin dışındakiler dediği Anadolu, içindekiler de İstanbul. Başka Saatleri Ayarlama Enstitüsü yine karşımıza çıkabilecek bir eser üniversite sınavında. iki bin on ikide de çıkmış zaten. Burada da Hayri İrdal'ı bilmemiz gerekir. Hayri İrdal saat takıntısı olan bir karakter. Biz şimdi eserlerini şöyle bir bakarsak, şiirdeki eseri yani çok var. Bursa'da Zaman var, Ne İçindeyim Zamanın var, Selam Olsun var, Zaman Kırıntıları var. Ama bunlar hangi kitapta toplanmış? Adını kitabın bütün şiirleri. Baktığımız zaman romanlarına Mahur Beste bilmemiz gerekir. Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bir de Ay'daki Kadın var ama o yarım kalmış, ölümünden sonra yayınlanmış bu şekilde. Denemesine gelince Beş Şehir adlı bir denemesi var. Beş şehir hangi şehirler? İstanbul, Ankara, Konya, Bursa ve Erzurum. Bir de önemli bir araştırma kitabı var. O da on dokuzuncu Asır Türk Edebiyat Tarihi. Ee, şimdi şiirine tekrar bir hatırlarsak saf şiir temsilcisiydi. E, hazır saf şiir demişken saf şiirin temsilcilerini bir daha sayarak, sayarak dersimizi bitirelim. Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Muhip Dıranas, Yedi Meşaleciler ve Yedi Meşalecilerde ilk aklımıza gelecek olan kim? Ziya Osman Saba. Dersimizi bu şekilde bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.